Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben Melis.
Bugün sizlerle birlikte BİM, Kırtasiye, Carrefour ve Migros kırtasiye alışverişimizi inceleyeceğiz.
O zaman hemen başlayalım BİM'le.
Bu videoda sizlerin de ürünleri daha iyi anlaması açısından ve almak isteyenler için fikir olması açısından ürünlerimizin renklerini de deneyeceğiz arkadaşlar. Fiyatlarını da bilgilendireceğiz sizlere. O zaman bu şekilde BİM'den aldığımız işaretleme kalemleriyle devam edelim. Bu şekilde üç renk aldık. iki rengi daha vardı. Hemen bakalım. Uçlarının formu bu şekilde. Gayet yeterli.
Dış kapları da gerçekten çok güzel.
Gördüğünüz gibi renkleri oldukça hoş.
Bunların tanesi üç T L'ydi arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Hemen devam edelim arkadaşlar kalemlerimizden.
Bu şekilde pomponlu bir kalem aldık yine BİM'den. Gerçekten bu kaleme ikimiz de çok bayıldık. Favori kalemimiz diyebiliriz.
Farklı çeşitleri de vardı arkadaşlar. BİM'de bulabilirsiniz.
Tükenmez kalem. Hemen sizlere gösterelim.
Bu da on T L'ydi arkadaşlar, almak isteyenler için.
Bu şekilde mavi tükenmez. Gerçekten çok harika bir kalem. Silgilerimizden devam edelim. Bunlar bu şekilde ruj formu verilmiş silgiler. Gerçekten de ruj gibi duruyorlar. Böyle bir kapları var. Çevirdiğinizde bu şekilde açılıyorlar.
Gerçekten gerçek bir ruj gibi yapmışlar kabını.
Çok güzel bunlar da.
Tanesi on T L'ydi.
Farklı dış kapları ve silgi renkleri olan seçenekleri de bulunuyordu.
Bu şekilde arkadaşlar internette de bulabileceğimiz bir kalem var. Gördüğünüz gibi ucunda elmas var. Alt tarafını çevirince yazmak için uç çıkıyor. Gerçekten çok güzel.
Bu da yine mavi renkte yazıyor. Göstereceğimiz tüm tükenmez kalemler aslında mavi renkte yazıyor.
Bu da sekiz T L arkadaşlar.
Daha sonra bu şekilde iki adet sallanan tükenmez kalemimiz var. Gerçekten bunlar o kadar tatlı ve güzeller ki bunlarla yazı yazmak için sabırsızlanıyorum. Hemen sizlerle de bakalım. Bu şekilde ucunda bir silikonu var.
Bunların tanesi on T L arkadaşlar. Almak isteyenler için farklı seçenekleri de vardı. Oradaki tüm kalemlerin rengi maviydi arkadaşlar, bu şekilde olanlar.
Bakın arkadaşlar, bunun mavisi diğerlerine göre daha canlı bir mavi. Daha farklı bir ton. Alabilirsiniz, gerçekten harikalar.
Dediğim gibi tanesi on T L'ydi.
Bu şekilde dört adet kurşun kalem aldık. Bunlar bize çok farklı geldi. Çünkü bunların bu şekilde tutma yerleri var arkadaşlar. Parmaklarınızı buraya girdirebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzeller.
Arkadaşlar dört tane renk seçeneği vardı. Biz dördünü de aldık.
Tanesi iki buçuk T L bunların da. Daha sonra bu şekilde bir maket bıçağımız var.
Arkadaşlar bu gerçekten çok sağlam. Deneyip aldık. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir şekilde kesiyor. Fiyatı beş T L.
Bu şekilde bir jumbo keçeli kalem setimiz var. İçerisinde on iki renk bulunuyor. Böyle minimalist tatlı bir kalem.
Kapları bu şekilde.
Kalemliklerinize de kolaylıkla sığar. Hemen,
Bunun fiyatı ise on T L arkadaşlar.
hemen renklerini deneyelim. Gerçekten harika. Bu pembeye ben bayılıyorum. Moru. Diğer renkleri de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten oldukça güzel. Biz bu kalemleri genellikle derslerde, defterlerimizi süslemekte, yazıların altını çizmekte vesaire kullanıyoruz. Ama tabii resim dersleri için de güzel bir alternatif.
Bu şekilde arkadaşlar iki adet yapışkanlı kağıt aldık. Bunların tanesi iki buçuk T L. Almak isteyenler için farklı desenleri de vardı.
Görüyorsunuz ki bayağı bir kalın ve şekilleri de oldukça harika. Yine BİM'den aldığımız böyle bir beyaz tutkalımız var arkadaşlar. yüz yirmi milim. Bu da gerçekten güzel olduğunu düşündüğümüz bir ürün.
Bu da arkadaşlar dört buçuk T L'ydi.
Bu şekilde BİM'den renkli A dört kağıtları aldık arkadaşlar. İçerisinde yüz yaprak var ve beş renk bulunuyor. Her renkten de yirmi adet var. İçerisinde pembe, yeşil, turuncu, mavi ve sarı renkleri bulunuyor.
Bunun fiyatı on T L.
Bu videolarımızda da bize çok yardımcı oluyor. Böyle bir silici setimiz var arkadaşlar. Sıvı silici, şerit silici ve kalem sıvı silicimiz var. Bu seti de geçen yıllarda kullandığımız için biliyoruz. Güzel bir set alınabilir.
Bu da on T L arkadaşlar.
iki adet not defteri aldık arkadaşlar. Bunların tanesi iki buçuk T L'ydi. Gerçekten çok güzeller. Kareli seçenekleri de bulunuyordu. Farklı desenleri de vardı. Ama biz çizgili tercih ettik. Bunlar da bu şekilde.
Arkadaşlar bu şekilde biz yapışkanlı not kağıdı seti aldık. Bu yedi T L'ydi.
Gördüğünüz gibi içerisinde birbirinden farklı çeşit çeşit not kağıdı bulunuyor yapışkanlı. Gerçekten güzel bir set.
Bu şekilde arkadaşlar böyle bir müzik defteri aldık. otuz sayfa.
İçerisi de böyle bildiğimiz müzik defteri.
Bu ise üç T L arkadaşlar. O zaman hemen arkadaşlar kırtasiye alışverişimizle devam edelim.
Bu şekilde Faber-Castell'in metalik serisinden beş adet kalem aldık kırtasiyeden. Bunları kırtasiyede bulamayanlar internette de bulabilirler.
Bu renkler harici üç rengi daha vardı ama bizim aldığımız kırtasiyede o üç renk bulunmuyordu.
Sadece bu beş renk vardı. Hemen sizlerle bunların renklerini deneyelim. Gerçekten harika kalemler.
Diğer kalemlere kıyasla farklı renkleri var arkadaşlar. Bunların tanesi on T L'ydi. İnternette de bulabilirsiniz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi birbirinden güzel renkleri var. Yani daha önce bizde olmayan renklerdi. Bu yüzden çok güzel bu kalemler. Bence alabilirsiniz. Oldukça hoşlar.
Hemen bu şekilde arkadaşlar Gıpta ve, ve Faber-Castell'in ince uçlu kalemlerinden devam edelim.
Önce Gipta, Giptalardan birkaç tanesini deneyelim arkadaşlar.
Gipta'ların tanesi beş T L'ydi.
Böyle açık pembe bir kalemi var.
Arkadaşlar Gipta markası çok kaliteli gerçekten, alabilirsiniz yani.
Diğer renkleri de aynı şekilde ama arkadaşlar bu renk hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Kapaktaki görünen tondan iki üç ton daha açık. Yani şöyle göstereyim.
Bitmek üzere olan bir kalem gibi arkadaşlar. Biraz hayal kırıklığına uğradık.
Şöyle bakın şuradaki. Biraz açık bir rengi var ama bence ben sevdim yani. Yazı yazmak için biraz açık olsa da defteri süslemek için ideal.
Hemen Faber-Castell'le devam edelim arkadaşlar. Bunların da tanesi sekiz T L'ydi.
Bu şekilde kırmızı bir kalemi var. Daha sonra pembe rengimiz var. Mesela onu da buraya yazayım.
Gördüğünüz gibi Gipta'nınki daha açık bir pembe.
Böyle zaten ton farkı da var. Gerçekten birbirinden güzel kalemler. Renkleri de gördüğünüz gibi harika.
Hemen görünmez kalemlerden devam edelim.
Bu şekilde dört adet görünmez kalem aldık ama bunların ışıklarının hepsinin rengi aynı.
Aynı.
Bir değişiklik yok. Sadece kaplarının renkleri farklı. Ama dört adet bulunuyordu. Biz de aldık. Hemen sizlerle bir tanesini dene- denemek istiyorum.
Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ne yazdığı belli olmuyor.
Bakın yani sanki hiçbir şey yazmamışım gibi. Şimdi bir de ışığını açıp bakalım.
Arkadaşlar bu kalemi de internette bulabilirsiniz. Belki farklı desenleri, farklı boyutları olur ama
Bakın bu tarafa yazdım. Ne kadar görünüyor bilmiyorum çünkü ışıktan dolayısıyla. Ama aslında yazdım yani ışıktan dolayı böyle yakınlaştırdığım zaman çok görünmüyor. Şurada göstereyim.
bakın daha iyi gözüküyor.
Gerçekten harikalar.
Arkadaşlar biz bu şekilde bir kalem aldık.
Yine Gıpta markasının böyle pastel tonda bir uçlu kalemdi. Farklı renk alternatifleri de vardı. Ama gerçekten böyle pastel tonda durması bizim çok hoşumuza gitti.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Görünmeyen kalemlerin tanesi üç T L, bu ise yedi T L.
Gördüğünüz gibi sıfır yedi uç ve harika. Oldukça da kaliteli. Bu şekilde kırtasiyeden aldığımız çok renkli bir kalemimiz var. Bunu da hemen sizlere göstermek isterim.
Bu ürünü arkadaşlar internette bulabilirsiniz.
Bu şekilde içerisinde altı adet rengi bulunuyor. Burada tüyleri var. Gerçekten harika. Biz bunu çok sevdik yani. İçerisinde mor, mavi, açık yeşil, turuncu, kırmızı ve siyah renkleri bulunuyor. Hemen sizlerle şöyle bir iki tanesini deneyelim.
Arkadaşlar bunun farklı bir rengi vardı. Sadece kuğunun rengi farklıydı. Birazcık daha koyu bir kuğudu. Biz ise açık rengini tercih ettik. Bu on beş T L arkadaşlar.
Bakın sizlere de şöyle göstereyim. Kalem gerçekten harika.
Arkadaşlar o zaman hemen CarrefourSA ile devam edelim.
Bu şekilde Carrefour'dan sadece bir ürün aldık arkadaşlar. O da bu fosforlu kalem seti oldu. Bu set altı T L civarındaydı arkadaşlar yanılmıyorsam. Ucu da bu şekilde.
Arkadaşlar ama paketi açtığımızda birazcık üzüldük çünkü gördüğünüz gibi baskı hataları olmuş. Ama bizim için sorun değil, almak isteyenler için söylemek istedik.
Bunların da gördüğünüz gibi renkleri çok güzel. Fiyatı da uygun. Görüyorsunuz ki.
Migros alışverişimizle devam edelim.
Bu şekilde Migros'tan bir tane dikişli defter aldık arkadaşlar.
Bunu geçen sene de almıştık. Şimdi ise farklı bir rengini aldık.
kırk sekiz yapraktan oluşuyor. Kareli seçenekleri ve farklı renk seçenekleri de bulunuyordu. Böyle çizgili aldık biz.
Bu altı T L arkadaşlar.
Karton kapak ve gerçekten çok güzel. Daha sonra bu şekilde Faber-Castell'in ikili sınav silgisinden aldık. Bu silgileri kesinlikle tavsiye ederiz. O kadar iyi siliyorlar ki bence muhakkak alın.
Bunun ise fiyatı sekiz T L civarındaydı.
Bu şekilde arkadaşlar iki adet kalemliğimiz var.
Bunların fiyatı beş doksan. İç kapasiteleri oldukça geniş bence. Bayağı bir kalem alır.
Bu şekilde arkadaşlar farklı renk seçenekleri de vardı.
Desenleri de farklı olan seçenekleri vardı. Gerçekten ikisi de birbirinden güzel.
Bizim videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.